Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik Bölümü tarafından düzenlenen Kariyer Günleri kapsamında öğrencilerle iş dünyasının temsilcileri bir araya geliyor. Kariyer Günleri'nin bu haftaki konuğu ZONSİAD Başkanı ve ElcabKablo Yönetim Kurulu Başkanı Nejdet Tıskaoğlu oldu.
Aslen Zonguldak Çaycumalıyım. Kilim'de doğup büyüdüm.
Nejdet Tıskaoğlu programda eğitim hayatından iş dünyasına uzanan süreçte edindiği tecrübeleri paylaşırken kariyer planlaması, girişimcilik, sektörel deneyimlerle iş hayatında karşılaşılan fırsatlar ve zorluklar üzerine verimli bir söyleşi gerçekleştirdi.
Genel merkezinde bir hem genel merkez ve küçük bir operasyon fabrikası olan ve dünyanın bir başka bir ucu olan Güney Afrika Cumhuriyeti'nde bir fabrikası olan bir firmayız. Toplamda 600-650 kişilik bir operasyon yöneten iki kişiden bir tanesiyiz. Refik Bey'le beraber bu operasyonu birlikte yönetiyoruz ve beyaz yaka arkadaşlarımızla beraber. Yani biz silikon kabloyu, özel kabloyu üretiyoruz. Sizin evlerde kullandığınız çamaşır makinesi, buzdolabı, fırın, tost makinesi, ütü, elektrikli ev aletlerinin içerisinde görmediğiniz kablo demetlerini yapıyoruz. Fırınların kapılarını açtığınız zaman, ankastrenin kapısını açtığınız zaman kapılar içerisinde sızdırmazlık contası vardır, gri ve siyah renkte. Onları üretiyoruz. Dolayısıyla bizim ana grubumuz BDŞL. Biz de BDŞL yardımcı sanayi olan bir firmayız. Çok çalıştım, çok çabaladım. Yani girdiğim şirket Elastomer Kablo diye bir şirketti ve o da silikon kablo sektöründe Türkiye'nin önde gelen şirketlerinden bir tanesiydi ve orada en alt kademede başladım arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle sektörel fuarlara gitmeniz gerekiyor. Almanya bu işin piridir. Yani şunu unutmayın arkadaşlar. Fuar deyince, eğer ben bir fuarda bir yere gelmek istiyorum deyince ilk işi hiç unutmayın, Almanya'dır.
Tıskaoğlu ayrıca öğrencilerin sorularını da yanıtladı.
Kuruluş aşamasında firmanızın olmuyor dediğiniz hani bir olay oldu mu acaba?
Çok oldu, çok oldu. Yani şöyle iki farklı insan, biz bir ticari birlikteliğe girmişiz. Bizim de ilk zamanlar evlilik gibi anlaşamadığımız noktalar vardı. Acaba olmuyor mu dediğimiz noktalar oldu ama dedik ki hayır, sabredeceğiz. Pes etmek yok, mücadele edeceğiz. Buradaki şeyi de, mottoyu da pes etmek yok.
Pandemi sürecini nasıl değerlendirdiniz acaba? O kriz yönetimini nasıl yaptınız acaba?
Evet, sakin kaldık. Çünkü sakin kalmazsa, yine söylüyorum, sakin kalmadığınızda sağlıklı ve sağlıklı karar veremezsiniz. Dolayısıyla biz orada şunu yaptık. Yani kısa çalışmalara denedik. İşte şirketimizdeki aidiyet duygusunu, o aidiyet duygusunu hiç bırakmadık. Ve Ana sanayi, en büyük şey ana sanayi Arçelik bizi yalnız bırakmadı. Çünkü işlerini vermeye, azalsa da vermeye devam etti.
Etkinliğe Zonguldak Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkan Yardımcılarından Remzi Toksöz, Kars Ardahanlı Kültür Derneği Başkanı Gürbey Ünal, Elkap Kablo Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Refik Balkan ve Elkap Kablo Genel Müdürü Ömer Şentürk katılım sağladı. Program sonunda İstanbul Teknik Üniversitesi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Feride Öztürk, eğitime ve gençlere yönelik katkılarından dolayı ZONSİAD Başkanı ve Elkap Kablo Yönetim Kurulu Başkanı Nejdet Tıskaoğlu'na plaket takdim etti.
Şöyle takdim edeyim size.
Etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik Bölümü akademik kadrosuna, üniversite yönetimine ve program sürecine katkı sunan öğretim görevlisi Yetkin Senemoğlu'na teşekkür edildi.